Kıymetli ilçe başkanlarım, çok değerli Demokrat Partiler, çok kıymetli basın mensupları, bu haftaki pazar toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Ülke gündemi malum bu hafta yine depremle devam ederken altılı masayla ilgili hepimizin malumu olan olaylar gerçekleşti. Hepiniz merak içindesiniz. Ne olacak, ne bitecek? Dolayısıyla ben sözü fazla uzatmadan, sözün sahibi burada, sözün üstadı burada, hepimizin abisi burada, Ankara'daki gözümüz, kulağımız, her şeyimiz Adnan abi burada.
Estağfurullah.
Dolayısıyla sözü kendisine vermek istiyorum. Fakat biliyorsunuz konuşmamız canlı yayınlanıyor. Sayın Başkanım, canlı yayınlarda adaylık teklifleri gelmeye başladı. Sizden istirhamım, telefonunuzu kapatın. Size de her an bir adaylık teklifi gelebilir.
Seçim
Buyurun efendim, arz ederim.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum, sağ olasın. Bunu böyle yaptırmışsın. Evet. <clears throat> Değerli hemşerilerim, sayın basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir pazar gününde burada buluşmanın onuru ve gururu içindeyim. Değerli arkadaşlarımı, geçmişte birlikte politika yaptığım arkadaşları, il ilçe başkanlarını, yöneticilerini, üyelerimizi burada görmekten onur ve gurur duyuyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler. Şimdi nereden başlayacağım bilmiyorum da Türkiye'de çok ciddi olaylar var. <clears throat> Bir deprem var. Deprem bölgesindeydim. Sayın Genel Başkan'la ve Cemal Enginyurt'la birlikte depremin 72. saatinde, hatta 67-68. saatleri gibi ulaştık. Erzin'den itibaren İskenderun, Hatay bölgesini boydan boya gezdik. Gördüğümüz manzara korkunçtu. Akşam sağlıklı yatan sabah hasta kalktı. Akşam zengin yatan sabah fakir kalktı. İşte orada dünyanın ne kadar boş olduğunu gördüm. Fakat bir şeyi daha gördüm. Devlet yoktu. Zabıta yoktu. Belediye yoktu. Maalesef 5. saatte oradaydık diyorlar. Bir yerlere söyleyeyim, asker de yoktu.
Biz yıkıntıların başında Sayın Genel Başkan'la birlikte ağlayan, sızlayan, vinç isteyen, yardım isteyen insanları gördük. Bir bardak çorbanın 70 liraya satıldığı halleri gördük. Maalesef. Burada Hatay'dan arkadaşım var. Eski Demokratik Sol Partisi il başkanı. Şu anda Demokrat Parti'de. Ali'nin köyünde sadece 423 tane cenaze var. Cenazeleri kendi arsalarına gömdü. Öyle basit değil olay. Olayın büyüklüğünü şöyle söyleyeyim. 250-300 kilometre kare bir alanda, kilometre kare diyorum, uzaklıkları 250'şer kilometre alanda, 12 vilayette 13 milyon insanın yaşadığı yerde etkin bir deprem. Ve bir defa değil. O günden bu yana irili ufaklı 3,5'un üzerinde 11.500 deprem var. İki defa yıkım var. Çok ciddi yıkım var. Çok basit bir şey değil. 85-90 milyar dolar diyen var. Türkiye'nin kaybının. 25 milyar dolar diyen var. 45 bin kişi öldü diyen Nüfus Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğümüz var. İnsanlara göre yüz binlerce insan öldü diyenler var. Kayıplar var. Sıkıntılı olaylar var. Ve maalesef Türkiye bir şeyi yaşadı. Daha önce biz Manavgat'ta söylemiştik. Türkiye deprem ve büyük olaylara hazırlıklı değil diye Manavgat yangınında. Kendilerine 12 tane 13 tane uçak alanların Türkiye Cumhuriyeti'nde ormanları söndürmek için yangın uçağı almadıklarını gördük. Almadıklarını gördük. 1100 odalı külliye yaptıranların 4 tane çadırı, 2 tane çadırı Hatay'a koymadıklarını gördük. İnanın şuralarıma kadar tıkandım ağlamamak için. Hatta ağladım. İnsanlar aç. İnsanlar bir aç. Hala diyor ki biz can peşindeyiz, bunlar mal peşinde diye altılı masaya laf edebiliyor. Utanmanız lazım, utanmanız. Devletten bir kişi istifa etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundan bu yana, hatta Osmanlı'dan bu yana Hilali Ahmer Cemiyeti dediğimiz hepimizin hizmet ettiği, ben hatta madalya alacak şekilde kan verdiğim Kızılay'ı yok ettiniz be. Yeşilay'ı yok ettiniz be. Türk Hava Kurumu'nu yok ettiniz be. Daha ne olsun?
Bu ülke daha ne yapsın size? 20 sene iktidar verdi. 20 senede ülkeyi bir yerden bir yere getireceğiz derken evet getirdiniz. 8 milyon dolar Kızılay'ın parasını Amerika'ya bahşettiniz. Veya Mozambik'e verdiniz. Veya Ukrayna'ya verdiniz. Gaziantep'in İslahiye'deki Mehmet abiyle Hatice Ana'nın evine bir dilim ekmeği götüremediniz. Yazıklar olsun size. Bu deprem çok büyük olaydır. Bakın 99 depremi müthiş bir olaydı. Marmara'da bir devri değiştirdi. %21,5, %23 alanların %1,5 aldığı dönemi yaşadık. Öyle mi oldu seçimlerde? Anavatan Partisi yok oldu. Doğru Yol Partisi yok oldu. Maalesef biz ayakta tuttuk bugün. Parlamentodan gitti. Depremle, darbeyle, ekonomiyle gelenler aynı şekilde giderler. Ha, milyarlarca dolar hiçe gitti. Binlerce can öldü. Ne oldu? Hatay meydanında dün gibi hatırlıyorum. 215 bin vatandaşımızın meselesini hallettik dedi imar barışıyla. Yani 215 bin insanı veya içinde yaşayan 500 bin insanı ölüme götürdünüz, ölüme, ölüme götürdünüz. Ne için? 5 kuruş para için. Ver 5 bin lirayı, ver 10 bin lirayı, ver 20 bin lirayı, al kağıdı. Ya kardeşim mühendisler odasının bir belgesi olmayacak mı? Veya belediye bunu incelemeyecek mi? Burada deniz kumu mu kullanılmış? Bir karot alınmayacak mı? Bunların hiçbiri yok. Herkes faydalandı. Türk insanında değişik bir duygu var. Bu Japon insanında veya Çin insanında maalesef yok. Bizde var. Bize bir şey olmaz. Zaten bize bir şey olmazla öğlenleyin gelen depremde de canları kaybettik. Malca'nın yongası diye orada insanları maalesef evlere soktular. Ve çok enteresan bir şey gördüm. Akşam saatlerinde Hatay'ın Deboğlu Camii'nin arka tarafında bir tek jandarma yok, polis yok, zabıta yok, asker yok.
Bir sürü insan evlere girmiş soygun yapıyor. Adam hiç unutmuyorum A101'in içinden şey almış olabilir. Patates alır, bisküvit alır, su alır. Koca televizyonu yüklenmiş gidiyor. İhtiyaç diyor, ihtiyaç. Soydurdunuz insanlara, soydurdunuz. Devlet devlet olsaydı bunların hiçbiri olmazdı. Biz ya devlet başa ya kuzgun leşe diyoruz. Ya devlet başa. Ha. Şimdi gelelim günümüze. Ne için geldik? İki tane deprem yaşandı. Biz 28 Şubat 2022'de dedik ki bu ülke insanını tek adam idaresinden kurtaralım. Bu zorlukla verdiğimiz tek adam yetkisini geri alalım. Sen iyi bile olsan ey Erdoğan, sen düzgün bile olsan ey Erdoğan, sen namuslu bile olsan ey Erdoğan, birisi gelir bir gün bu devletin başına iş açar. Parlamenter demokrasiyi, güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi geri getirelim diye 6 siyasi parti şuna imza attık. Ne gün? 28 Şubat. Onun öncesinde kabul edersek tam 13,5 aydır, 14 aydır 85 toplantı yapıldı. Bu toplantılar şunu doğurdu. Ortak politikalar mutabakat metnini. Ne zaman? 30 Ocak 23. 6 siyasi parti lideri dedi ki Erdoğan gitsin, yeni bir lider gelsin. O lider de bizi güçlendirilmiş parlamenter rejime götürsün. Yani bütçesini parlamento yapsın. Denetimini parlamento yapsın. Bakan parlamentoya hesap versin. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde İçişleri Bakanı veya Dışişleri Bakanı veya Maliye Bakanı parlamentoya hesap vermiyor. Hatta fırça atıyor. Fırça atıyor. Seçilmemiş insanlar seçilmişe yukarıdan bakıyor. Kibirle bakıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük sorunu her türlü yetkiyi verdiğiniz tek adam ve kibir. Allah'ın sevmediği en büyük hadise Türkiye'de yaşanıyor. Kibirli insanlar diyarı olduk. Maalesef siyasi partilerimiz, altılı masanın içinde de bir siyasi partimiz kibirli insanlar diyarı oldu.
Kazanacak aday. Peki arkadaşlar, kazanacak aday. 1994 yılında bugünkü Cumhurbaşkanı kazanacak aday mıydı İstanbul Belediyesi? O günkü anketlere bakın. O gün de anket şirketleri vardı. Bedrettin Dalan'dı kazanacak aday. Ve İlhan Kesici'ydi. İkisi bir veya iki olacak diyorlardı. Birisi Doğru Yol'un adayıydı. Birisi Anavatan Partisi'nin adayıydı. Ne oldu? Refah Partisi o gün çok çalıştı, aradan sıyrıldı, kazanmayacak aday kazandı. Gelelim şimdi çok adından bahsedilen Ekrem abimize. Kazanacak aday mıydı arkadaşlar? Karşısında meclis başkanı vardı. Karşısında başbakan vardı. Kazanacak aday oydu. Kazandırılacak adaydı Ekrem. Bakın, kazandırılacak adaydı. Hep beraber çok çalıştık. Bir şeyler oldu. Hiçbir şey olmadıysa bir şey daha oldu denen bir sistemle, hala dünyada eşi ve benzeri görülmemiş bir sistemle Yüksek Seçim Kurulu kendisini parlamentonun yerine koyarcasına hiçbir gerekçe açıklamadan, bakın hala gerekçesi yoktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde YSK'nın verdiği kararlarda, Danıştay'ın verdiği kararlarda, Yargıtay'ın verdiği kararlarda, hatta aşağıdaki mahkemelerin verdiği kararlarda veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parlamentosunda çıkan kanunların dibacesinde gerekçe vardır. Tek gerekçesi olmayan karar odur. İkinci bir seçime götürüldü. Ne oldu? Türk halkı mağdurun yanında yer aldı. Hiç unutmuyorum, ben seçim işleri başkanıyım şu anda. O gün AK Parti çok ciddi şekilde bütün sandıklara itiraz dilekçeleri verdi. Ne olur ne olmaz diye, hani 10-15 bin fark olursa mesele çözülsün diye 800 bin farkı yiyince çekildiler gittiler. Hani kazanacak aday niye kazanmadı? Kazanacak aday sizi birçok arkadaşım bilir. Bu son başkandan bahsetmiyorum. Bundan önceki başkan, Amerikan Devlet Başkanı kazanacak aday mıydı? Hillary Clinton anketlerde 7 puan öndeydi. Bir ara 15 puana çıktı. Kazanacak eğer anketlere güvenilseydi, anketler bu işi başarsaydı, Hillary Clinton bugün dün başkandı. Trump başkan oldu, hatırlayın. Kazandırdılar. Niye? Çok çalıştılar. Biz ilk günden itibaren diyoruz ki Mezhepsel ayrılıklar bitmeli. Mezhepsel ayrılıklar bitmeli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti %99'u Müslüman olabilir. Bu ülkede başka insanlar da yaşıyor. Onların da hakkını savunabilmeli Türk devleti. Bir. Sünni, Alevi diye ayrılmamalı. Ayrılmamalı. Bize diyor ki arkadaşlarım biri, Müslüman Cumhurbaşkanı. Hayırdır dayı? Bizi kilisede mi gördün? Yoksa havrada mı geziyorduk? Biz İmam Maturidi'nin talebeleriyiz. Size din dersi verecek kadar dini bilgim var benim. Neyi konuşuyoruz? Neyi konuşuyoruz? Tabii ki Hanifi mezhebindenim. Mezhebimle övünürüm ama karşımdaki adamın mezhebini sorgularsam Allah karşısında ben de günahkar olurum. İslam dininde bu yoktur. Devletin başına efendim Aleviydi bilmem neydi. Arkadaş, Türk devletini yönetecek kişi bir, Türk vatandaşı olacak. İki, üniversite mezunu olacak. Üniversite mezunu olacak. Bir daha söylüyorum. Üniversite mezunu olacak.
Sahtekar olmayacak.
40 yaşını aşmış olacak. Hey! Başka? Namuslu olacak. Dürüst olacak. Ailesini bileceğiz. Ama ne yaptığını bileceğiz. Ne yediğini değil, ne içtiğini değil, gemicikleri değil. Say bunları, gönder oraları. Ya bunu da yok et demeyecek. Onu da oraya gönder, kız kardeşini de çağır, bunu da buraya gönder demeyecek. Başka ne? Benim hürriyetimin başladığı yerde Hüseyin'in hürriyetine dokunmam için burnuna kadar yaklaşabilirim. Onun uzağında herhangi bir darp yaptığım zaman benim hürriyetim biter. Buna saygılı olacak. Kişiden vatandaşlığa geçmiştir Türkiye Cumhuriyeti Atatürk sayesinde. Altın saçlı dev adamın Atatürk'ün izinden gidecek.
Bravo!
Bu ülkeyi yönetirken Beytülmal'e sadık kalacak, Allah'a milletten kaynağını alacak, Allah'a ve millete hesap verecek. Ne arıyordunuz da? Ne arıyordunuz da? Devlet umuru görmüş. Bir siyasi partiyi Mansur gibi bir ülkücüyü Ankara'ya belediye reisi yapmış. Kim yapmış?
Kemal Bey yapmış. Öteki arkadaş Beylikdüzü'nden mi? Nereden almış getirmiş? Belediye reisi yapmış. Ya arkadaş ne eksiği var? Hırsız mı? Arsız mı?
Hayır.
Halk istemiyor. Tek sıkıntı o.
Halkın isteyip istemediğini kim nasıl karar veriyor?
Sandıkta görürsünüz.
Hayır, sandıkta göreceğiz zaten. Saç kesilir önünüze düşer görürüz diyordu Demirel. Saç kesilir, ha bir şey daha diyordu. Rüzgarsız havada, rüzgarsız havada eğer bir fırıldak dönüyorsa onun arkasından üfleyeni vardır. Üfleyeni. Bunu da diyordu. Bakın biz sandık demokrasisine inanıyoruz.
Tamam, anket yap.
Akşamleyin, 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 akşamleyin bir şeyi karar veriyorsan sabahleyin birlikte karar verirsin.
Yeter artık.
Devam edersin. Ayrılmazsın bazı şeylerden. Değerli arkadaşlarım, her türlü ankete tamam.
Yaptım.
Ama anketlerin böyle encevan konuşma olmaz. Sen birazdan soruyu sorarsın, ben sana cevap veririm.
Bir an önce bitirin ama artık.
Hayır yani.
Sadece bağırıyorsunuz beyefendi.
O peki.
Sadece bağırıyorsunuz. Halk bağıran insanı sevmez. Sizin neden Demokrat Parti'ye genel başkan olmadığınızın ispatı bu.
Bir dakika, bir dakika gazeteci.
Yeter artık.
Bir dakika.
Ona sen karar vermezsin be sevgili
Sen yorum yapmayacaksın.
Yeter artık.
kardeşim, sen
Buyurun dinliyoruz.
Bu senin yorum
gazeteci misin nesin ya?
Buyurun dinliyoruz.
Bir dakika kardeşim gazeteci.
yapacağın bir şey değil.
Dinleme be abicim.
Dinliyoruz.
Dinleme be abicim. Şey yok ki bu böyle bu şekilde olmaz. Yani bu çok ya
Ya Hatip'e niye müdahale ediyorsun sen?
Meclis mi burası?
sen genç adamsın.
Efendim?
İyi bir gazetecisin tabii.
Meclis mi burası?
Burası siyasi parti.
Ama burası bir siyasi parti.
Halkım ben, halk. Halkın sesine kulak verin.
Burası Kanarya Sevenler.
Tabii ki halkın sesine kulak vereceğim.
Evet.
Ama sen bana çemkiremezsin.
Burada halk konuşuyor, halk dinliyor burada.
Ben sana çemkirmiyorum. Sana saygılı, saygılı kardeşim.
Çemkirecek bir durum var demek ki beyefendi. Çemkirilecek bir durum var demek ki.
Benim fikrime saygı duyacaksın. Ben de
Bağırarak anlatıyorsunuz.
Ben bağırırım da çağırırım da benim
senin fikrine.
Akif, ne yapıyorsun Akif?
konuşma özgürlüğümü hiç kimsenin de alamaz.
Sadece bağırıyorsunuz. Sadece.
Niye bağırayım?
Ne yapacağız?
Gazeteci.
Bağırıyor muyum çocuklar, arkadaşlar?
Sen görevini yap delikanlı, delikanlı.
Ben bu şekilde sesimi duyuruyor muyum? Karar verecek olan bunlar. Bu ülkenin sahibi millettir. Bu ülkenin sahibi seçmendir. Bu ülkenin sahibi sandıktır. Aralarda bazı şeylere karar verecek olan ne askeriyedir, ne bazı gruplardır, ne basındır. Bu ülkenin sahibi sadece millet var.
Oy verir alırız, oy vermeyiz almayız. Biz 1950'de iktidar olduk. 1960'ta bizi indirdiler. 1965'te iktidar olduk. 1971'de indirdiler. 1980'e kadar aralıklı geldik. Bütün seçimleri 79'da çok ciddi, Türkiye'de daha alınmamış %53.9 oyu tek almış siyasi partiyiz. Biz her zaman bunları söyledik. Geldik 91'de, oradan 86'da her zaman iktidar olduk. Her zaman bizim önümüzü kestiler. Bizim kararımız bu. Halk istemiyor. Neye göre, kime göre?
Anket yaptırmıyorsunuz.
Neye göre, kime göre? Anket biraz
Kaçıyorsunuz.
Akif ya bittikten sonra ne soracaksan sor.
evvel anlattım.
Kaçıyorsunuz.
Anketler kimsenin kaçtığı falan yok.
Kabul etseydiniz beşli masada, altılı masada.
Abi bittikten sonra sor ne soracaksan.
Kardeşim, anketler bir saniye,
Bitirmiyor ki 23 dakika.
Sen
sağ konuşsun bir. Sağ konuşsun abi.
Cumhuriyete karşı geliyor, demokrasiye karşı geliyor.
Siz karışmayın. Siz karışmayın. Arkadaş fikrini söylüyor. Siz karışmayın. Anketler iyi bir şey olsaydı Trump kazanırdı dedim sana.
Siz yaptınız.
Anketler iyi bir şey olsaydı şey kazanırdı.
nerede gördün ikili diyalog Akif ya?
Meclis başkanı, başbakan kazanırdı İstanbul'da.
Bittikten sonra ne soracaksan sor.
Anketler. Ha, anket kime göre yapılıyor? Eskisi gibi anket, ciddi anket yapılsa senin dediğin doğru. Senin dediğin birine sen kazanamazsın. Neye göre karar veriyorsunuz kazanmamasını? Yani adam şuradan alamaz. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Çıkarım, onurumla kaybederim kaybedeceksen.
Zaten öyle olacak.
Onurumla. Zaten öyle olacağı sen karar veremezsin.
Allah Akif ne oluyor sana bugün?
Bu şekilde bu kibir var ya, bu kibir, bu kibir, bu kibir, bu
Kibirli olan sizsiniz beyefendi.
Akif,
kibir, kibir işte.
23 dakika.
Akif, Akif yeter. Oo, yeter lan. Siktir. Tamam. Tamam. Bir dakika.
Arkadaşın fikri.
Otur.
Özellikle yapıyor.
Otur, otur. Bir dakika.
Ortalığı karıştırmaya gelmiş.
Bir dakika.
Arkadaşın fikri.
Arkadaşlar bir dakika.
Hayır. Biraz evvel zaten söyledi.
Akif Bey. Akif Bey.
Saadet Partisi'ni karıştırdım, sizi de karıştıracağım diye söyledi, öyle mi?
Akif Bey. Sayın Başkanım özür dilerim. Akif Bey, burası Kararlar Sevenler Derneği değil.
Ya sabahın sen ya.
Burası bir siyasi parti. Buradan herkes sesini özgürce yükseltebilir, özgürce konuşabilir.
Herkesin içinde ben de varım.
Tabii sen de yükseltirsin.
Sizin yapacağınız
O yüzden bu delegelerinize selam söyleyin.
şey, bu toplantı
Söyledik bak, söyledik.
bittikten sonra gidersiniz gazetenizde, köşenizde yorumunuzu yaparsınız.
Efendim 23 dakikadır. Efendim 23 dakikadır.
Hatibe müdahale etmek kimsenin hakkı ve haddi değildir.
Çekme abicim. Neydi arkadaşımızın ismi?
Lütfen, lütfen kapatalım kameramızı.
Hayır.
Dışarı alalım lütfen.
Hayır, ben buradan sadece
Akif'ciğim.
Hayır.
turista çıkarım.
Akif.
Bakın bu toplantıyı
Hayır, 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 hayır. Karışamazsın. Burası halkın.
Bakın.
Burası halkın yeri.
Bakın gerçekten söylüyorum.
Akif'ciğim.
Kime sorup da geldi?
Görüyor
yeter.
Beyler, burası Akif Bey'in de yeri. Halkın malı çünkü burası.
Bakın bu toplantıyı provoke etmeyiniz Akif Bey. Bu toplantıyı provoke etmeyinize müsaade.
Bizim fikrimiz bu. Çekmeyebilirsin. Hür iradenle istediğini yapabilirsin. Bizim fikrimiz bu. Altılı masa devam eder, etmez pazartesi günü göreceğiz. Beşli masa devam ediyor. Biz Demokrat Parti olarak ortak politikalar mutabakat metnine sonuna kadar bağlıyız. Ve kazanacağımıza inanıyoruz değerli arkadaşlarım. Daha çok çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Şu anda pazartesi günü aday açıklanacak. Kim olacak bilmem. Buyurun Sayın Başkan, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kim olacak bilmem. Ama ben kendi fikrimi söyledim. Ben Kemal Bey'in aday olmasını isteyenlerdenim. Bir başka siyasi partinin, belediye reislerinin aday olup olmaması onların bileceği iştir. Kemal Bey'in ve yönetim kurulunun bileceği iştir. İster çıkarırlar, ister çıkarmazlar. Altılı masa dediğimiz masa eğer devam ediyor, etmiyorsa beşli masadan çıkacak her adaya oy vermeye, çalışmaya namusumuz üzerine söz verdik. Biz Türk demokrasisinin isimlerle değil, fikirle yöneteceğini, bir programla yönetileceğini söyledik. 85 ayrı maddede 300 sayfada bunu açıkladık. Açıkladığımız şeylerin içerisinde Türk devletinin ekonomisinin nasıl düzeltileceğini, örtüyü çektiğimizde neler çıkabileceğini, bu depremden insanların nasıl yeniden refaha kavuşturulabileceğini, işçiyi, köylüyü nasıl kurtarabileceğimizi. Arkadaşlar, Türk çiftçisi mahvolmuş durumda. Gübre almış başını gidiyor. Mazot almış başını gidiyor. Girdiler pahalı, buna rağmen hala kimse akıllanmıyor. Çiftçiye verilen bir şey yok. Türk devleti çok büyük sıkıntıda, büyük borçlar altında. Onun için bir iktidar değişikliği gerekiyor. Bu ülke mutlaka Erdoğan'dan kurtulmak zorunda. Evet. Bir 5 yıl daha, bir 5 yıl daha vermek intihar olur. Biz bunu söyledik. Herkese saygılıyız. Bütün herkesin fikrine saygılıyız. Anketmiş, yaparmış, yapmazmış o oradaki genel başkanların meselesidir. Genel başkanlar ne karar verirse biz ona razıyız. Sonuna kadar Eskişehir Teşkilatı olarak da bu masadan, Millet İttifakı'ndan çıkacak her adayı desteklemeye söz veriyor musun? Veriyor musun? Veriyor musun? Kazanız mübarek olsun.